Evet hocam, dün U on altıda alınan üç birlik galibiyet, bugün alınan Ümraniye karşısında üst sıradaki takıma karşı alınan U on dokuzda galibiyet, üç sıfırlık net bir galibiyet, neler söylemek istersiniz?
Ee, çocuklarımız maşallah e, iki günde üç iki galibiyet, üç golle iki galibiyetle sevindirdiler bizi. Tabii ben her zaman şunu söylüyorum maçlardan sonra klasik. Çocuklarımızın geliştiklerini görmek beni mutlu ediyor. Üstlerine koymaları beni mutlu ediyor. Tabii skor da gelince bunun üstüne e, daha bir mutlu oluyoruz. Ben hocalarımı, futbolcu kardeşlerimi hepsini tebrik ediyorum. İnşallah üst tarafa çok güzel bir şekilde yetişiyorlar.
Evet hocam, Ümraniye liderlik maçı değil mi? Bu bir nevi liderlik maçıydı.
Tabii bugün biz liderlik maçı oynadık. Ee, Ümraniye'yi yense Ümraniye liderdi. Biz yendik. Biz lider olduk şu anda. U on dokuzda. Ee, daha önce de bir kere olmuştuk. Ama diyorum ya hep e, liderlikten ziyade, galibiyet mağlubiyetlerden ziyade biz A takıma oyuncu verdiğimizde o çocuklarımızın orada tutunması bizim için çok önemli. Ee, bu konuda da e, üstüne koyarak gidiyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
Teşekkürler hocam.
Ben de teşekkür ederim.